Öğrenmeyi edebiyatla, kültürle birlikte didik didik eden, öğrenme yöntemlerinin belki bütünlüğünü ele alan panellerle, konuşmacılarla, araştırmalarla ve en temeli okumalarla bir araya gelen çok önemli bir etkinlik. Semiha Ayverdi'yi konuşmak gerçekten çok önemli bir unsur. Edebiyatımızda, kültürümüzde gerek dile hakimiyeti, gerekse edebiyatın bütün inceliklerini en nadide bir şekilde uygulayan, İslam felsefesinin derinliğini, manevi zenginliğini birleştirebilen, Türkiye sevdasını en iyi şekilde kaleme alan bir yazar. Kendisini konuşmak bu nesillerin bir görevi olsa gerek. Mutlaka onu çok yönlü olarak ele almak, memleketle ilgili olarak sevgisini, gençlere ilişkin bakış açısını, bu ülkeye olan duygularını, düşüncelerini konuşmak ve tartışmak çok çok değerli. Anadolu Mektebi'nin özellikle yaklaşımı da çok dikkat çekici biliyorsunuz. Mutlaka biz öğretmenler çok yönlü olarak okumayı ele alıyoruz. Ancak buradaki bir yazarı bütünlük içerisinde ele alan yaklaşım çok kıymetli. Belki de bir yazarın ilk eserlerinden başlayarak onun da gelişimini, serencamını ele alan bütün eserleriyle bir külliyat olarak değerlendirebilmek çok değerli.